Bir kelime, sadece bir kelime. Ama o kelime her şeyi karıştırdı. İhanet etti dediler. İspanyol basını, Arda Güler için. Türkiye ayağa kalktı. Sosyal medya patladı. Herkes aynı şeyi söylüyordu. Nasıl ihanet eder? Ama kimse tam manşeti okumamıştı. Kimse bağlamı bilmiyordu. Çünkü o cümlenin devamı çok önemliydi. Özgüveni ona ihanet etti diyorlardı. Yani Arda ihanet etmemişti. Arda'nın özgüveni ona ihanet etmişti. Büyük fark. Bugün size bu farkı ve İspanyol basınının ne demek istediğini anlatacağım. Dostlarım, geçen hafta sonu El Clasico oynandı. Real Madrid Barcelona'yı 2-1 yendi. Arda Güler ilk 11'de oynadı. 66 dakika sahada kaldı. Maçtan sonra 80 bin kişi onu alkışladı. Her şey güzel görünüyordu. Ama ertesi gün pazartesi sabahı İspanyol gazeteleri çıktığında her şey değişti. Manşetlerde bir kelime vardı. İhanet. Ve bu kelime Türkiye'de büyük tepki yarattı. Bugün size o kelimenin gerçek anlamını ve İspanyol basınının ne demek istediğini anlatacağım. Çünkü bu olay basının gücünü ve kelimelerin nasıl yanlış anlaşılabileceğini gösteriyor. El Clasico'nun hikayesini hatırlayalım. 27 Ekim Pazar günü Santiago Bernabéu Stadyumu, Real Madrid Barcelona, Arda Güler ilk 11'de başladı. İyi oynuyordu ilk dakikalarda. 12. dakikada Mbappe'ye harika bir asist yaptı. Gol oldu ama VAR iptal etti. Offside. 22. dakikada Real Madrid golü buldu. Mbappe attı. 1-0. Her şey yolundaydı. Ama 38. dakikada bir şey oldu. Arda ceza sahası önünde topu kaptırdı. Barcelona hızlı atak yaptı. Fermin Lopez golü attı. 1-1. İşte o an çok önemliydi. Çünkü İspanyol basınının eleştirisi tam o ana odaklandı. Arda o topu neden kaptırdı? Çünkü risk aldı. Fazla özgüvenliydi. Basit pas yerine dribbling yapmaya çalıştı. İşte İspanyol basınının kastettiği buydu. Özgüveni ona ihanet etti. Derken demek istedikleri şuydu. Arda çok özgüvenliydi, risk aldı ve o risk ona zarar verdi. Yani suçlama Arda'nın karakterine değil, o andaki kararına yönelikti. Ama Türkiye'de bu cümle çok farklı anlaşıldı. Pazartesi sabahı Türk basını İspanyol manşetlerini gördü ve hemen tepki verdi. Sosyal medyada binlerce paylaşım yapıldı.
İspanyol basını Arda'yı suçluyor dediler. İhanet etti diyorlar dediler. Ama tam cümleyi kimse paylaşmadı. Tam bağlamı kimse açıklamadı. Sadece ihanet kelimesi paylaşıldı. Ve bu kelime çok büyük tepki yarattı. Çünkü Türkçe'de ihanet kelimesi çok ağır bir kelime. Vatan hainliği gibi bir anlam taşır. Ama İspanyolca'da durum biraz farklı. Şimdi size İspanyol basınının tam olarak ne yazdığını anlatayım. BITBOL adlı İspanyol spor sitesi şöyle yazmış. Real Madrid, Jude Bellingham'ın muhteşem asistinin ardından Kylian Mbappe'nin muhteşem golüyle Barcelona'ya karşı önde gidiyordu. Bu bağlamda Madrid avantajıyla oldukça rahattı ancak Arda Güler'in özgüveni ona ihanet etti. İşte tam cümle bu. Arda Güler'in özgüveni ona ihanet etti. Yani Arda ihanet etmedi. Arda'nın özgüveni Arda'ya ihanet etti. Çok büyük fark dostlarım. SI.COM adlı başka bir İspanyol sitede benzer bir şey yazmış. Genellikle göze çarpmayan bir oyuncu olmasına rağmen sahada görevini fazlasıyla yerine getiren Arda Güler bugün pek formunda değildi ve Fermin Lopez'in golü onun çıkışta dikkatsizliği sonucu geldi. Burada da suçlama çok net. Dikkatsizlik, formda olmamak. Ama ihanet kelimesi yok. Sadece BITBOL kullanmış o kelimeyi. Ve o da özgüveni için kullanmış. Başka bir site ise daha sert yazmış. Barça, Arda Güler'in istemeden yaptığı sabotajla kısa bir süre nefes aldı, demiş. Sabotaj kelimesi. Bu da ağır bir kelime. Ama dikkat edin, istemeden yaptığı sabotaj, diyor. Yani kasıtlı değil. Hata sonucu olan bir durum. Ama yine de sabotaj kelimesi kullanılmış. İşte İspanyol basınının dili böyle. Dramatik, abartılı, etkileyici ama bazen yanlış anlaşılabiliyor. Şimdi size Türkiye'deki tepkileri anlatayım. Sosyal medyada binlerce yorum yapıldı. Bir kullanıcı yazmış, İspanyol basını Arda'yı bitirmeye çalışıyor. İhanet etti demek ne demek? Başka biri, Arda Real Madrid için canını veriyor. Nasıl ihanet eder? Bir üçüncüsü, bir hata yaptı diye ihanet mi olur? Bu ırkçılık. Görüyorsunuz. Herkes çok farklı anlamış. Çünkü ihanet kelimesi Türkçe'de çok ağır. Ama İspanyolca bağlamda biraz daha yumuşak kullanılabiliyor. Türk gazeteleri de bu haberi büyük manşet yaptı. Fanatik, Arda Güler'i yerden yere vurdu, ihanet etti diye yazmış. Goal.com, Türkçe. İspanya'da Arda Güler için şok sözler, ihanet etti demiş. Ama hiçbiri tam bağlamı açıklamamış. Hiçbiri özgüveni ona ihanet etti cümlesinin ne anlama geldiğini detaylı anlatmamış. Sadece ihanet kelimesine odaklanmışlar. Çünkü o kelime tıklanma getiriyor. O kelime tepki yaratıyor.
Şimdi size İspanyol basınının mantığını anlatayım. İspanyol gazeteciler çok dramatik yazarlar. Onlar için futbol bir tiyatro, bir drama. Her maç bir hikaye, her oyuncu bir karakter. Ve bu hikayeleri anlatırken çok güçlü kelimeler kullanırlar. Hep böyle kelimeler. Biz Türkler bu kelimeleri daha ciddiye alıyoruz. Ama onlar için bu normal gazetecilik dili. Abartı onların işinin bir parçası. Mesela Messi için yazdıkları bir haberi hatırlayın. Messi Barcelona'yı terk etti dediklerinde ihanet kelimesini kullandılar mı? Evet, kullandılar. Messi Barcelona'ya ihanet etti mi diye başlıklar attılar. Ama sonra açıkladılar. Hayır, ihanet etmedi, sadık kaldı ama ayrıldı diye. Görüyorsunuz, onlar için ihanet kelimesi bizim sandığımız kadar ağır değil. Daha çok hayal kırıklığı, beklenmedik durum, ters giden şey anlamında kullanılabiliyor. Arda'nın durumuna geri dönelim. İspanyol basını ne demek istiyordu gerçekten? Şunu demek istiyordu. Arda çok yetenekli bir oyuncu. Normalde çok iyi oynuyor ama o gün fazla özgüvenliydi. Ceza sahası önünde basit pas yerine dribbling yapmaya çalıştı. Bu risk ona zarar verdi. Topu kaptırdı. Barcelona gol attı. İşte özgüveni ona ihanet etti. Yani özgüven iyi bir şey ama fazlası zarar verebilir anlamında. Bu kadar basit. Ama bu açıklama Türkiye'ye ulaşmadı. Sadece ihanet etti kelimesi ulaştı. Ve o kelime yanlış anlaşıldı. İşte bu basının gücü dostlarım. Bir kelime, bir başlık her şeyi değiştirebilir. Bağlamı bilmezseniz yanlış anlayabilirsiniz. Tam haberi okumazsanız yanlış tepki verebilirsiniz. Bu sadece Arda için değil, her konu için geçerli. Şimdi size Real Madrid taraftarlarının tepkisini anlatayım. Çünkü onlar çok farklı tepki verdi. Real Madrid taraftarları Arda'yı alkışladı. 66. dakikada sahadan çıkarken ayakta alkışladılar. 80 bin kişi. Hata yapmasına rağmen. Çünkü onlar Arda'nın mücadelesini gördü. Koştuğunu gördüler. Telafi etmeye çalıştığını gördüler. Ve bunu alkışladılar. İspanyol basını eleştirirken İspanyol taraftarlar destekledi. İlginç değil mi? Bu da gösteriyor ki basın ve halk bazen farklı düşünebilir. Basın eleştiri yapıyor çünkü onların işi bu. Analiz yapmak, hataları göstermek, tartışma yaratmak. Ama taraftarlar duygusal. Onlar oyuncuya bağlanıyorlar. Hata yapsa da destekliyorlar. İşte Real Madrid taraftarları böyle yaptı. Arda hata yaptı ama yine de alkışladılar. Çünkü onun çabasını gördüler. Xabi Alonso'nun tepkisi de çok önemliydi. Hatırlarsanız geçen videomuzda anlattık. Xabi Alonso Arda'yı yanına çağırmış ve hatayı unut, oynamanı istiyorum demiş.
Yani hoca da Arda'yı destekledi, eleştirmedi, moralini yükseltmeye çalıştı. İşte gerçek liderlik bu. İspanyol basını ne yazarsa yazsın, hoca oyuncusunun arkasında durdu. Şimdi size bu olaydan çıkarılacak dersleri anlatayım dostlarım. Birincisi, başlıkları okurken dikkatli olun. Sadece başlığa bakıp hemen tepki vermeyin. Tam haberi okuyun, bağlamı öğrenin. Çünkü başlıklar yanıltıcı olabilir. İkincisi, kelimelerin farklı dillerde farklı ağırlıkları olabilir. İhanet kelimesi Türkçe'de çok ağır. Ama İspanyolca'da biraz daha hafif kullanılabiliyor. Dil farkını göz önünde bulundurun. Üçüncüsü, basın ve halk farklı düşünebilir. Basın eleştirebilir ama halk destekleyebilir. İkisi de haklı olabilir. Basının görevi eleştirmek, halkın isteği desteklemek. Dördüncüsü, özgüven iyi bir şey ama fazlası zarar verebilir. Arda'nın hatası buydu. Çok özgüvenliydi. Risk aldı, zarar gördü. Ama bu onun kötü oyuncu olduğu anlamına gelmez. Sadece o an yanlış karar verdi. Beşincisi, hata yapmak normaldir. Herkes hata yapar. Messi hata yapar, Ronaldo hata yapar, Mbappe hata yapar. Arda da hata yaptı. Ama önemli olan hata sonrası ne yaptığı. Arda devam etti, mücadele etti. İşte bu önemli. Altıncısı, medya okuryazarlığı çok önemli. Okuduğunuz her şeye inanmayın. Araştırın, karşılaştırın, sorgulayın. Özellikle farklı dillerdeki haberler söz konusuysa daha da dikkatli olun. Peki İspanyol basını neden böyle yazdı? Çünkü onların işi bu. Tartışma yaratmak, analiz yapmak, eleştirmek. Eğer herkes Arda harika oynadı diye yazarsa kimse okumaz. Ama Arda'nın özgüveni ona ihanet etti diye yazarsan herkes okur. Tartışma başlar. İnsanlar yorum yapar. Gazete satışı artar. Tıklanma gelir. İşte basının ekonomisi bu. Sansasyonel başlıklar, güçlü kelimeler, çarpıcı iddialar. Ama bu her zaman doğru mu? Hayır. Bazen bu yaklaşım haksızlık yaratır. Oyuncuların psikolojisini etkiler. Taraftarları yanlış yönlendirir. Arda'nın durumunda da böyle oldu. Birçok Türk, İspanyol basını Arda'ya düşman diye düşündü. Ama gerçek öyle değil. Sadece dramatik dil kullandılar. Ve bu dil yanlış anlaşıldı. Şimdi size benzer örnekler vereyim. Geçen sezon Bellingham için ne yazdıklarını hatırlıyor musunuz? Bellingham Real Madrid'i sırtlıyor, başkaları uyuyor, dediler. Bu Vinicius'a, Mbappe'ye hakaret miydi? Hayır. Sadece Bellingham'ı övmek için abartılı dil kullandılar. Ya da Mbappe penaltıyı kaçırdığında Mbappe Real Madrid'i mahvetti dediler. Bu doğru muydu?
Hayır. Çünkü Mbappe bir de gol atmıştı. Ama basın dramatik yazmayı seviyor. Vinicius için de yazdılar. Vinicius provokasyonlarla dikkat çekiyor, futbola odaklanmıyor dediler. Bu adil miydi? Hayır. Çünkü Vinicius hem goller atıyor hem asistler yapıyor. Ama basın sadece bir yönü vurguladı. İşte İspanyol basınının çalışma şekli bu. Her oyuncuyu eleştiriyorlar. Sadece Arda değil. Ama biz Türkler Arda'yı sevdiğimiz için onun eleştirilmesine çok hassasız. Sosyal medyanın da bu konuda büyük etkisi var. Eskiden gazeteler yazardı, insanlar okurdu, bitirdi. Ama şimdi sosyal medya var. Bir başlık atılıyor, anında binlerce kişi paylaşıyor. Herkes yorum yapıyor. Ama tam haberi kimse okumuyor. Sadece başlığa bakıp tepki veriyorlar. İşte Arda'nın durumunda da böyle oldu. İhanet etti, başlığı görüldü, herkes tepki verdi. Ama tam cümleyi kimse okumadı. Bu durumun Arda'yı nasıl etkilediğini düşünün. Genç bir oyuncu, 20 yaşında. İlk El Clasico'su. Hata yaptı. Zaten morali bozuk. Sonra bir de gazetelerde ihanet kelimesini görüyor. Nasıl hisseder? Çok kötü hisseder. Ama şükür ki Xabi Alonso yanındaydı. Takım arkadaşları yanındaydı. Taraftarlar alkışladı. Bunlar Arda'yı ayakta tuttu. Yoksa o manşetler onu çok etkileyebilirdi. Türk basınına da eleştiri yapmak lazım. Çünkü onlar da dramatik başlıklar kullandı. İspanyol basını Arda'yı yerden yere vurdu dediler. Ama tam bağlamı açıklamadılar. Özgüveni ona ihanet etti cümlesinin ne anlama geldiğini detaylı anlatmadılar. Çünkü o detay tıklanma getirmez. Şok başlık tıklanma getirir. İşte basın böyle çalışıyor. Her ülkede. Son olarak şunu söylemek istiyorum dostlarım. Bu olay bize çok şey öğretti. Kelimelerin gücünü öğretti. Basının nasıl çalıştığını öğretti. Yanlış anlamaların nasıl yayıldığını öğretti. Ve en önemlisi her zaman tam bilgiyi aramak gerektiğini öğretti. Sadece başlıklara bakmayın. Tam haberi okuyun. Bağlamı öğrenin. Kaynak araştırın. Çünkü bir kelime, bir cümle her şeyi değiştirebilir. Arda Güler ihanet etmedi dostlarım. Arda sadece bir hata yaptı. Fazla özgüvenliydi, risk aldı, cezasını çekti. Ama sonra topladı, devam etti, mücadele etti. Ve alkışlandı. İşte gerçek bu. İspanyol basınının dramatik dili bu gerçeği gölgelemesin. Çünkü Arda iyi bir oyuncu, karakterli bir genç ve Real Madrid formasını layıkıyla taşıyor. İspanyol basınına kızacak değiliz. Çünkü onlar işlerini yapıyorlar. Dramatik yazıyorlar, eleştiri yapıyorlar, tartışma yaratıyorlar. Ama biz de eleştireceğiz. Çünkü bazen o dramatik dil haksızlık yaratıyor.
Bazen o güçlü kelimeler yanlış anlaşılıyor. Ve bazen genç oyuncuların psikolojisi zarar görüyor. İşte dengeli olmak gerekiyor. Hem eleştirmek, hem desteklemek, hem analiz yapmak, hem korumak. Dostlarım, bu hikaye sizi etkilediyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda yazın. Siz bu haberi ilk duyduğunuzda ne düşündünüz? Tam bağlamı biliyor muydunuz? Ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü basının yazdıklarını doğru anlamak çok önemli. Biz burada Arda'nın her haberini detaylı analiz ediyoruz, yanlış anlamaları düzeltiyoruz, gerçekleri anlatıyoruz. Gelecek hafta yeni bir maç var, Arda yine oynayacak, basın yine yazacak. Biz yine analiz edeceğiz. O videoyu kaçırmamak için abone olun ve zil butonuna basın. Sonuç olarak şunu bilin. İhanet etti başlığı yanıltıcıydı. Arda ihanet etmedi. Arda'nın özgüveni ona ihanet etti. Küçük ama çok önemli bir fark. Ve bu farkı bilmek, doğru tepki vermek için çok kritik. Basın güçlü bir araç dostlarım. İyi kullanılırsa bilgilendirir, kötü kullanılırsa yanıltır. Biz tüketiciler olarak dikkatli olmalıyız. Sorgulayıcı olmalıyız. Ve her zaman tam hikayeyi öğrenmeliyiz. Arda yalnız değil. 85 milyon Türk onun arkasında. Basın ne yazarsa yazsın, biz gerçeği biliyoruz.